Göreve gelen Biden yönetimi geri adım atmayacağını gösterircesine Çin'in üzerine gidiyor. Şimdilik psikolojik olarak devam eden savaşta taraflar birbirinin kararlılığını ölçüyor. Tüm dünyayı içine alacak olan bir savaşın eşiğinde miyiz? Hep birlikte görelim. Pasifik Okyanusu'nda tansiyon yükseliyor. Jetler gökyüzünde kapıştı. Uçak gemileri harekete geçti. Savaş gemisi Boğaz'da ilerledi ve son olarak tam 154 füze taşıyabilen dev resmen göründü. Resmi hesap Twitter adresinden fotoğrafları paylaştı. Dünya hali hazırda yeryüzündeki en sıcak noktayı saniye saniye izliyor. Amerikan donanması hali hazırda yeryüzünün en sıcak noktasında geri adım atmayacağını, tam tersine gerginliği körükleyeceğini belli eden bir adım atarak Çin'e eşi görülmemiş bir rest çekti. Amerika'da 20 Ocak'ta gerçekleşen sancılı bir devir teslimin ardından başkanlık koltuğuna oturan Joe Biden, henüz görev süresinin 3. haftasında şimdiye kadarki en stratejik hamlesini Pasifik Okyanusu'nda yapıyor. USS Theodore Roosevelt ve USS Nimitz uçak gemilerini Güney Çin Denizi'ne, USS John S. McCain savaş gemisini ise Tayvan Boğazı'na gönderen Pentagon, bu kez Amerika'nın en büyük nükleer denizaltısı USS Ohio'yu Pasifik'te devriyeye çıkarıyor. CNN International'da bu Pasifik'teki en korkutucu Amerikan donanma silahı olabilir başlığını taşıyan analizde, Soğuk Savaş'ta birçok Sovyet şehrini aynı anda yok etmek için üretilen denizaltının harekete geçtiği belirtildi. Brad Landon imzalı analize göre Biden yönetimi Amerika'nın müttefiklerine bağlılığını göstermek ve açık özgür Hint Pasifik'i korumak için USS John S. McCain'den sonra USS Ohio denizaltısıyla gövde gösterisine girişiyor. Uzun yıllardır nükleer füzelerle okyanusların altında dolaşan denizaltıdan daha sonra nükleer füzeler çıkarıldı. Ancak hala kapasitesi inanılmaz. USS Ohio tam 154 Tomahawk cruise füzesi taşıyabiliyor. Bu denizaltıyı en yakın rakibinden %50'yi aşkın daha fazla bir kapasiteye ulaştırıyor. Denizaltıdan karaya da fırlatılabilen füzelerin savaş başlıkları 450 kilogram ağırlığa sahip. Pekin yönetimi, hali hazırda devasa kaynaklarla savaş uçağı ve gemilerini vurabilen onlarca denizaltılık bir filo geliştirmeye çalışıyor.
Çin'in hedefi elbette düşman denizaltılarını batırmak. Ancak CNN'deki analize göre tüm ilerlemeye rağmen Çin henüz Soğuk Savaş dönemindeki denizaltı gücüne ulaşabilmiş değil. Londra'daki Kraliyet Birleşik Hizmetler Enstitüsü'nde donanma uzmanı olan Siddharth Kaushal, USS Ohio'nun Pasifik'te operasyonel hale getirilmesi halinde Çin kıyılarına kadar gizlice yaklaşabileceğini söylüyor. Dev denizaltı şimdiye kadar yapılmış en sessizlerden biri. Soğuk Savaş döneminde USS Ohio ile birlikte üretilen 17 denizaltı, nükleer başlıklar da takılabilen 24 Trident kıtalar arası balistik füze taşıyabiliyordu. Pentagon, Sovyetler Birliği'nden gelebilecek muhtemel bir nükleer füze saldırısına karşı denizaltıları suyun altında kontra saldırı için bekletiyordu. Suyun altında uzun süre sessizce kalabilen USS Ohio, Soğuk Savaş'ın sona ermesiyle Michigan, Florida ve Georgia gibi denizaltılarla birlikte güncellendi. 4 denizaltıya 2007 yılında balistik füzeler yerine güdümlü füzeler yüklendi. İçine özel kuvvetler için bölüm yapıldı. Daha küçük denizaltılar yerleştirildi. USS Ohio, 2007'den bu yana Amerika'nın batı kıyısındaki Kitsap deniz üssünde görev yapıyordu ve sıklıkla Pasifik Okyanusu'ndaki Amerikan toprağı Guam adasına sevk ediliyordu. Denizaltının Pasifik Okyanusu'ndaki yeni görevinden fotoğrafları ise donanmanın resmi Twitter hesabı paylaştı. Fotoğraflarda denizaltının üstünde botları hazırlayan Amerikan Özel Kuvvetler askerleri görülüyor. USS John S. McCain savaş gemisi geçen hafta Çin'in bağımsızlığını kabul etmediği, Tayvan'la arasındaki boğazdan geçerek yine Pekin'in hak iddia ettiği Şişa Adaları'nın karasularına girdi. Amerika'nın hamlesi Çin'in ciddi şekilde tepkisini çekti ve savaş gemisinin peşine düşüldü. Ocak ayı sonunda ise Pekin yönetimi bağımsızlığını kabul etmediği Tayvan semalarında çok sayıda savaş gemisi uçurdu. Güney Asya'da şimşek yüklü bulutlar çarpıştı. Reuters, gövde gösterisinin Amerikan uçak gemisinin bölgeye ulaşmasından hemen sonra gerçekleştirildiğini bildirdi. Tayvan, USS Theodore Roosevelt uçak gemisinin tartışmalı Güney Çin Denizi'nde bulunduğu sırada en az 15 uçağın hava sahasını ihlal ettiğini açıkladı. Çin jetlerine karşı Tayvan savaş uçakları da havalandı. Analistler, Çin'in gövde gösterisiyle Joe Biden'ın Tayvan'a vereceği desteğin seviyesini test ettiğini belirtiyor. BBC Tayvan muhabiri Cindy Sui, Biden için güçlü bir mesaj verildiğini aktarıyor. BBC muhabirine göre Pekin yönetimi arka bahçesi gibi gördüğü bölgede jetlerini uçurarak aynı zamanda Tayvan lideri Tsai Ing-wen'e de bir uyarı gönderdi. Tayvan, Çin'in en hassas bölgesel sorunu. Çin'de 2005 yılında Ulusal Halk Kongresi'nin yıllık toplantısında Tayvan'ın bağımsızlığına karşı gündeme alınan yasa tasarısı oy birliğiyle kabul edilmişti. Söz konusu yasa resmi olarak bağımsızlık ilan etmesi halinde Tayvan'a karşı askeri güç kullanılmasını öngörüyor.
Çin, Tayvan'ı bir gün anakarayla bir araya gelecek bir eyaleti olarak görse de birçok Tayvanlı ülkelerinin bağımsız olduğunu savunuyor. Çin ayrıca uluslararası alanda tecrit etmeye çalıştığı Tayvan'la diplomatik ilişkileri olan az sayıda ülkeye de baskı uyguluyor. Pekin yönetimi 2019'un başında Tayvan'ın bağımsızlığının bir felaket olacağını duyurmuş, Xi Jinping ada ülkesinin egemenliklerini kabul etmemesi halinde saldırabileceklerini söylemişti. Ada ülkesindeki bağımsızlık yanlılarını tehdit eden Çin lideri Xi, Tayvan'daki herkes bağımsızlığın büyük bir felaket olacağını anlamalıdır demişti. Ayrılıkçı herhangi bir adıma izin vermeyeceğiz. Kuvvet kullanmamak noktasında bir söz vermeyeceğimiz gibi tüm gerekli adımları atmak konusunda da hakkımızı saklı tutacağız. Tayvan'ın en önemli müttefiki ise Amerika, Washington, Nisan ve Mayıs 2019'da Çin'in muhalefetine rağmen Tayvan Boğazı'na savaş gemilerini göndermişti. Koronavirüs ve ticaret savaşları, Amerika'nın Çin'e yaptırımları ve Güney Çin Denizi'nde Pekin'in askeri ağırlığını arttırmasının yanı sıra Tayvan'da taraflar arasında gerginlik başlıklardan biri. Amerika, Tayvan'la diplomatik ilişki kurmasa da çeşitli anlaşmalar gereği Tayvan'ı koruma altında tutuyor ve bu ülkeye silah satıyor. Pentagon'un açıkladığı verilere göre son 10 yılda Tayvan'a 15 milyar dolardan fazla silah satışı yapıldı. Tayvan Boğazı Çin'le Tayvan'ı birbirinden ayırıyor. Boğazın genişliği ise 180 kilometre. 1949 yılında Çin İç Savaşı sırasında komünistlere yenilen milliyetçiler Tayvan adasına kaçmışlardı. Nüfusunun %90'ından fazlası Han kökenli Çinli olan Tayvan, Çin'le ticari ve kültürel ilişkileri bulunmamakla birlikte ülkenin demokratik niteliğini de korumak istiyor. Raporda mümkün olan her yolla teknolojiye erişen Çin, donanma tasarımları, orta ve uzun menzilli füzeler ve hipersonik silahlarda ses hızından defalarca daha hızlı olan ve füze savunma sistemlerine yakalanmayan füzeler dahil olmak üzere bir dizi teknolojide lider konuma yükseldi. Teknoloji erişimine çoklu yaklaşık sayesinde Çin Halk Kurtuluş Ordusu şimdi bazı en modern silah sistemlerine sahip. Hatta bazı alanlarda dünya lideri denildi. DIA'nin raporunda hava, deniz, uzay ve siber uzaydaki askeri kabiliyeti Çin'i bölgede iradesini dayatabilecek konuma getirdi ifadesi yer alıyor. İstihbarat raporunda Çin'in bölgesel ve küresel hedeflere vurabilecek, radara yakalanmayan orta ve uzun menzilli savaş uçakları geliştirdiğini, bu uçakların 2025'e kadar operasyonel hale getirilebileceği belirtiliyor. Diğer yandan geçen ay sosyal medyada su yüzüne çıkan bazı fotoğraflar, Çin'in gemilerden hipersonik atışlar yapabilen silah arayışında dünyayı geçmiş olabileceğini gösteriyor. Gemilere takılan ve bir ray üstünde ilerleyen silah, elektromanyetik güç kullanarak 200 kilometre menzile yüksek hızlı mermiler, yani saniyede 2,5 kilometre hızla yollayabiliyor. CNBC'nin Haziran ayında yaptığı habere göre söz konusu silah 2025 itibariyle Çin donanmasının envanterine girebilir. Amerika kendi karadan atabilen raylı topunun üzerinde çalışırken ve Rusya ile İran da bu teknolojiye ilgi gösterirken Çin böyle bir silahı gemiye monte edebilen ilk askeri güç olabilir.
Çin'in resmi Global Times gazetesine göre silah gelecekte Çin'in ilk yerli üretimi 10.000 tonluk füze destroyeri 055'e takılabilir. HKO'nun 2. Topçu Birliği'nin eski üyesi askeri uzman Song Zhongping, South China Morning Post'a yaptığı açıklamada, Çin, Amerika'nın elektromanyetik teknolojiyi yakalamak için elinden geleni yaptı dedi. Song ayrıca sızan fotoğraflar Çin'in gemiye takılabilen raylı top teknolojisinde Amerika'yı yakalamak bir yana 5 ila 10 yıl içinde geçebileceğini gösteriyor. Bunun nedeni Amerika'nın bütçelerin onaylanması için daha fazla zamana ihtiyacı olması. Çin'in siyasi sistemiyle özel projelere daha fazla fon ayırmasına izin veriyor diye konuştu. South China Morning Post'a göre Çin, Ağustos 2018'de tüm füze savunma sistemlerini alt edebilme kapasitesine sahip bir hipersonik hava aracını test etti. Wave Rider dalga sürücü adı verilen bu hava araçları yüksek süratle havada süzülebilmek için kendi uçuşunun ürettiği şok dalgalarını kullanıyor. Çin'in Xingkong 2 adlı hava aracı testlerde 30 kilometre irtifada saatte 7344 kilometreyi bulan hızlara ulaştı. Xingkong 2 Çin'in ilk süpersonik hava aracı değil. Ülke 2014'ten bu yana havada süzülebilen hipersonik silahları deniyor. Ancak bu dalga sürme teknolojisinin kullanıldığı ilk araç. Rusya ve Amerika da hipersonik silahlar geliştiriyor. South China Morning Post'a göre hava araçları tam anlamıyla geliştirildiğinde dalga sürücüler mevcut tüm füze savunma sistemlerini aşabilecek savaş başlıkları taşıyacak. Ancak Pekin'deki askeri uzman Zhou Chenming gazeteye yaptığı açıklamada Çin'in dalga sürücü hava araçlarının nükleer savaş başlıklarından çok konvansiyonel savaş başlıkları taşıyacağını söyledi. Zhou ayrıca bence bu teknolojinin silahlara dönüştürülebilmesi için hala 3 ila 5 yıllık bir süre gerek diye ekledi. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.